Hepimiz tanık olmuşuzdur. Açık kanıtlara rağmen kendi uzmanlığına körü körüne inanan insanlar. Toplantıları yanlış bilgilerle sabote eden meslektaşlar. Tek bir belgesel izleyip anında uzman kesilen aile üyeleri. Gerçek profesyonellerle bile tartışmaya giren internet yorumcuları. Peki, güven ve yeterlilik arasındaki bu garip kopukluğun sebebi ne? Cevap, 20 yıl önce keşfedilmiş Dunning-Kruger etkisi adı verilen büyüleyici bir psikolojik olguda gizli. Bu etki, en az yetenekli bireylerin yeteneklerini fazlasıyla abartırken, gerçek uzmanların aksine kendi yeteneklerini küçümsediğini açıklıyor. Dunning'in dediği gibi, Dunning-Kruger Kulübü'nün ilk kuralı bilmediğin şeydir. Dunning-Kruger etkisinin keşfi, 1995'te Pittsburgh'da yaşanan sıra dışı bir banka soygunuyla başladı. MacArthur Wheeler, yüzünü limon suyuyla kaplayarak güvenlik kameraları tarafından fark edilmeyeceğine inanmış ve bu yüzden kılık değiştirmeden banka soymuştu. Wheeler'ın derin yanlış anlaması ve hatalı mantığına olan tam güveni, psikolog David Dunning'in dikkatini çekti. Dunning, o zamanki lisansüstü öğrencisi Justin Kruger ile ortaklık kurarak bu olguyu sistematik olarak araştırmaya başladı. Yaptıkları çalışmalarda katılımcıları mizah, dil bilgisi ve mantıksal akıl yürütme becerileri açısından değerlendirdiler. Sonuçlar çarpıcıydı. En düşük puanı alanlar performanslarını önemli ölçüde abartırken, en iyi performans gösterenlerse kendi yeteneklerini küçümsedi. Bu durum, Dunning'in eğer yetersizseniz, yetersiz olduğunuzu bilemezsiniz sözüyle özetlediği çifte yetersizlik yükünü ortaya koydu. Sadece iyi performans göstermek için gereken becerilerden yoksun olmakla kalmaz, aynı zamanda kendi eksikliklerini fark etmek için gereken metabilişsel yetenekten de yoksundurlar. Bu metabilişsel kör nokta, kanıtlara karşı dirençli bir üstünlük yanılsaması yaratır. Dunning-Kruger etkisi, güven ve yetkinlik arasındaki karmaşık ilişkiyi bir eğriyle açıklar. Aptal Dağı, yeni başlayanların az bilgiyle kendilerini çok bilgili hissettiği ve aşırı güven duyduğu zirvedir. Mark Twain'in dediği gibi, sizi belaya sokan bilmediğiniz şey değildir. Kesin olarak bildiğiniz ama öyle olmayan şeydir. Umutsuzluk Vadisi, öğrenme derinleştikçe alanın gerçek karmaşıklığının farkına varılır ve güven hızla düşer.
Bu, birçok kişinin pes ettiği bir noktadır. Aydınlanma eğimi ve sürdürülebilirlik platosu, sabredenler, pratik ve öğrenmeyle yetkinliklerini artırarak güvenlerini kademeli olarak yükseltirler. Nihayetinde, yüksek yetkinliğin uygun şekilde kalibre edilmiş güvenle birleştiği bir platoya ulaşırlar. İlginçtir ki, gerçek uzmanlar genellikle kendi yeteneklerini hafifçe küçümserler. Bu, alanlarındaki karmaşıklığı ve bilgi sınırlarını daha iyi anlamalarından kaynaklanan entelektüel alçakgönüllülüğün bir işaretidir. Bu etki, profesyonel ortamlardan siyaset sahnesine, hatta dijital çağın sosyal medya platformlarına kadar hayatın birçok alanına nüfuz eder. İş yerleri. Vasıfsız çalışanlar performanslarını sürekli abartırken, yöneticilerin %95'i kendilerini ilk %50 içinde görür. Bu durum, geri bildirime direnç ve çatışmalara yol açabilir. Sağlık hizmetleri. En düşük beceriye sahip tıp öğrencileri, klinik yeteneklerini abartarak tehlikeli aşırı özgüvene neden olabilirler. Siyaset ve kamusal söylem, en az bilgiye sahip olanlar, karmaşık konularda mutlak kesinlik iddia ederken, uzmanlar belirsizlikleri kabul eder. Dijital çağ, sosyal medya, yüzeysel bilgiye kolay erişimle anlayış yanılsaması yaratır. Algoritmalar, nüanslı analizler yerine kendinden emin ve güçlü iddiaları ödüllendirerek sorunu derinleştirir. Filtre baloncukları ve yankı odaları bu durumu daha da pekiştirir. Dunning-Kruger etkisi evrensel olsa da kültürel faktörler tezahürünü etkiler. Batı kültürleri özgüveni teşvik ederken, Doğu Asya kültürleri alçak gönüllülüğü ve kendini geliştirmeyi vurgular. Bu durum Doğu Asya'da etkinin daha hafif görünmesine neden olabilir. Peki, bu etkiden nasıl kurtulabiliriz? Alanında uzman kişilerden aktif olarak geri bildirim almak, dışarıdan objektif bir bakış açısı sağlar. Zayıf alanlara odaklanarak bilinçli pratik yapmak ve performans hakkında net geri bildirim almak, algılanan ve gerçek yetenek arasındaki uyumu sağlar. Bilginizin sınırlarını düzenli olarak düşünmek ve alternatif bakış açılarını değerlendirmek, Sokrates'in dediği gibi tek gerçek bilgelik hiçbir şey bilmediğinizi bilmektir prensibini hatırlatır. Modern toplum kesinliği ödüllendirse de bilmiyorum veya emin değilim deme cesaretini geliştirmek, entelektüel tevazu için önemlidir.
Dunning-Kruger etkisini anlamak, insan bilgisinin temel bir paradoksunu ortaya koyar. Ne kadar çok öğrenirsek, ne kadar az şey bildiğimizi o kadar çok fark ederiz. Gerçek ustalık, mutlak kesinlikle değil, karmaşıklık, nüans ve mevcut anlayışın sınırlarıyla rahat etmekle işaretlenir. Bu etkiyi anlamak, bize öz yansıtma ve entelektüel gelişim için güçlü bir mercek sunar. Aşırı güvenin genellikle kibirden değil, bilgi edinimin doğasından kaynaklandığını fark ettiğimizde, insan hatasına daha şefkatli bir bakış açısıyla yaklaşabiliriz. Fizikçi Richard Feynman'ın sözleriyle, bilimsel olmayan sorunlara bakan bir bilim insanının, bir sonraki adam kadar aptal olduğuna inanıyorum. Bilgelik, kesinlikle değil, henüz ne kadar çok şey öğrendiğimizin farkına varmakla başlar. Bu paradoksu benimseyerek, bilginin cehaleti ortaya çıkarması ve anlayışın karmaşıklığı ortaya çıkarmasıyla kendimizi daha derin öğrenmeye açarız. Bu, aşırı güven tuzağından kaçınmak için ilk adımdır.